Herkese merhaba. Bugün iki renkli Starbucks keki yapıyoruz. 150 gram tereyağını karıştırma kabına aldık. Üzerine bir su bardağı toz şeker ilave edip krema haline kadar karıştırıyoruz. Tereyağımızı oda sıcaklığında kullanıyoruz. Üzerine 4 adet oda sıcaklığındaki yumurta ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Üzerine 2 su bardağı unu, 1 paket kabartma tozunu, 1 paket vanilyayı eleyerek ilave ediyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Yarısını ayrı bir kaba alıyorum. Üzerine bir tepeleme yemek kaşığı kakao, 1 yemek kaşığı süt ilave edip karıştırmaya devam ediyoruz. Baton kalıbımı tereyağı ile her tarafını iyice yağladım. 25 santimlik bir kalıp kullanacağım. Sade hamurumu içine koyuyorum. Dağıtıyorum. Üzerine kakaolu hamurumu döküyorum.
Kekimizi önceden ısıttığımız 170 derecelik fırında pişiriyoruz. Kekimiz pişti, çok güzel kabardı. İyice soğuması için bekletiyorum. Soğuyan kekimizi kalıbından çıkartıyoruz. İç kıvamını da göstermek istiyorum. Çok güzel, hazır kek kıvamında enfes bir tarif oldu. Siz de bu tarifi yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize, ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.